Nereye gidiyorsun? Çabuk başlayacak bak. Videoya başla. Ben de içeyim mi kalanı?
Anne sen anne bir şey olmaz. Anne.
Ne anlatayım? Hı?
Ne bileyim yani.
Dur.
Uydurabilirsin.
Uydurabilir miyim?
Hı hı.
İşten geldiğim iş çıkışı markete gittim.
Evet.
Alışveriş yaptım.
Biraz yordu babam.
Tabii çok zordu. Terledim. Kalabalıktı. Sözde süpermarket ama yoksul mahallesinde olduğu için züccaciye gibiydi. Sıkış tepiş. Geçen gün bir kayıt yaparken aklıma geldi. O an arkadaşımı aradım. Ee, aslında arkadaşımdan önce karımı aradım. Onun haberi yokken
Durun bir şey.
telekayıt yaptım.
Şey söyleyeceğim bak.
Telefonla konuştuk. Telefonla konuşurken
Bak arkadaşlar yeni video yükledik. Abone olun, tamam mı? Unutmayın. Küçük video da yükledik. Onlara abone olun. Anladınız mı? Abone olun yani.
anlamışlardır ama ben ne söyleyecektim? Unuttum sanki.
Ee, hem marketten, işten bir şeyden bahsediyorum.
Hatırlat bakayım. Evet, marketten geldim eve soluk soluğa.
Bir... Evet, soğuk
Poşetleri mutfağa bıraktım. Sonra geldik oğlumla kayıt yapmaya. Ses yapma. Bak çok ses çıkar vurursan. Mikrofon burada ya. Canım oğlum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Yalancıktan mı seviyorsun beni yoksa gerçek mi?
Gerçek.
Sosis aldım falan diye değil değil mi? Ha? Pizza alınca daha mı çok seviyorsun, lahmacun aldığımda mı?
Sen yeter ki bir şey al.
Yeter ki bir şey alayım. O sevmene yeter değil mi oğlum?
Evet. Her şeyi alsam bile bana gözlük yeterlidir.
Yeter değil mi? <laughs> Peki.
Evet.
Sen yeter ki beni sev. Ben sana ömür boyu bir şeyler alırım. Ama düşersin oradan. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Arkanı dönme oğlum. Döner misin yüzünü? Hı? Eşimi aradım. Haberi yokken. Ee, telekayıt yaptım. Onu yükledim zaten. Ondan sonra arkadaşımı aradım. İşte şiir okumasını söyledim. Ezberinde yokmuş. Hem zaten ezberinde olsaymış bir erkeğin başka bir erkeğe şiir okuması çok da münasip değilmiş. <laughs> Neyden? Söyle bakayım kameraya neden?
Ee, bir e, babamın bir işte köpeği vardı. Ee, hı hı, köpek.
Köpek mi? Ha evet, öldü.
Evet, e, bir tane E, bir tane beşi bırakmış onu. Salmış gezmeye çıksın diye. Araba sapmış. Üzüldüm.
Sen nereden biliyorsun? Nasıl kaydediyorsun bunları ya?
Ya bir de, bir de evet kısa videoyu, kısa videoyu da izleyin, izleyeceksiniz.
Köpekle ilgili kısa video yaptım, gördün mü? Yazık oldu köpeğe. Evet, çok.
Abone olun ama. İzledim ben de.
Ama yas tutmaları gerekirken hemen araya sokuşturdun aboneliği, değil mi?
Evet yani abone olsunlar.
Arkadaşım yani bana şiir söylemek istemedi. Ya bari Karacaoğlan'dan falan söyle dedim. Ona da yanaşmadı. Hani bir erkeğin başka bir erkeğe şiir okuma konusundaki e, olumsuz yaklaşımı Karacaoğlan şiirlerinde de kendini gösterdi. Onunla bu minvalde konuşurken, güzel güzel muhabbet ilerlerken benim modum da iyiydi, o da iyiydi. Yani tam enerjimizin yüksek olduğu bir zamana denk getirmişim. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Bir ara gözüm kameranın ekranına kaydı. Bir baktım. Kötü, çok kötü. Kayıt tuşuna basmamışım. Sinir oldum. Çok kızdım kendime. Ondan sonra sinir oldum. Kızdım kendime. Ondan sonra tekrar e, arkadaşımla ettiğim konuları baştan başlamaya çalıştım. Ya demin konuştuk ya bunları falan dedi. Konuya, muhabbete devam etseydim. Bunak olduğumu düşünecekti. Böyle düşünmesin diye. Çünkü arkadaşımın bir de şöyle bir huyu var. Eskiden beraber takıldığımız hangi kafe, bar, meyhane, birhane varsa hepsine gidiyor. Bir şekilde gidiyor. Bir şekilde oraya takılan insanlarla internet üzerinden olsun, telefonla olsun. Yani benim olumsuz yönlerimle, davranışlarımla ilgili şeyler okuyor. Haberdar ediyor yani. Birkaç kere yani uyardım kendisini, alındığımı söyledim ve bunu dürüstlükle ilişkilendiriyor. Garip geldi. Nasıl bir dürüstlük anlayışıysa artık. Böyle dürüstlük mü olur oğlum ya? İnsan her şeyi söyler mi değil mi? Arkadaşının her şeyini gider söyler mi?
Ne söyleme?
Kahvede, orada, burada, bakkalda, pazarda olur mu?
Yani olmaz.
Ayıp be kardeşim.
Ayıp kaldı.
Ben senin her şeyini söylüyor mu?
E söylemiyorum.
Değil mi?
Evet, değil mi?
Ayıp ya. Yapmayın be kardeşim.
Ayıp.
Babama yapmayın böyle de. Babamı üzmeyin de.
Evet babamı üzmeyin yani.
Kameraya söyle.
Evet babamı üzmeyin ya, baksanıza.
Başka? Başka ne dersin bu durumla ilgili?
Olmaz yani. Ba onlar işten çıkıyor, onlar keyfine bakıyor bir babanın. Benim babam işe gidiyor, para kazanmaya çalışıyor.
Baban çalışsın değil mi? Eşek gibi.
Ya bir kere de babama tatil olsun. Tatil, tatil. Tatil olsun bir kere de babama ya. Tatil olsun. Öbürleri tatil. Babaların öbürleri. Babamın ama bu babam susuyor yani, haksızlık.
Patronlara mı sesleniyorsun? Tatil olsun değil mi?
Evet, patrona sesleniyorum. Babama böyle yapmanız saygısızlık. Anladınız mı? Saygısızlık. Arkadaşlar size demiyorum. Şeyle diyorum, neydi?
Patronlar, para babaları.
Hep patronları biliyorum. He.
Para babaları.
Evet, size demiyorum çocuklar. Para babalarına diyorum.
Ey sanayicilerde, ey patronlar. Ey kapitalizm.
Evet bak. Evet çocuklar, size demiyorum ben. Anladığınız çocuklar, size demiyorum. Öbür işçilere diyorum. Öbür babalar sosyal.
Bir de paramız az değil mi bizim?
Evet, paramız yapmasınlar.
Zam yapsınlar mı? Bana zam yapmasınlar mı? Ama zam yaparlarsa senin isteklerini daha çok yerine getirebilirim.
He? Pardon, zam yapsınlar yani.
Daha çok pizza yeriz, et yeriz, oh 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 lahmacun yeriz değil mi?
Zam yapsınlar. Bence zam yapsınlar. Evet, zam yapsınlar.
Başka ne istersin?
Oo, her, her şey, her şey alırız.
Sucuk alırım, sosis alırım. Ne seviyorsun başka?
Dur dur ya, her şey alırız, dur. Her şey alırız.
Bir de tatile gideceğiz değil mi zaten? Para lazım bize.
Tatil sakın kaldı. Babam dedi ki benim doğum günümden sonra tatile gidebilirsin dedi.
Nereye gideceğiz?
Tatile.
Nereye ama?
Tatile.
Nereye? Şehir olarak, yer olarak nereye?
Eee tatil.
Neresi orası?
Neydi? Neydi?
Neyse.
Neydi? Söylesene.
Altınoluk mu?
He, Altınoluk'ta.
Biz seviyoruz değil mi oraları?
Bir dahaki, şimdi bakalım bir dahaki turlama seferinde hangi eve alacağız?
Oraya yerleşelim mi? Taşınalım mı oraya? He?
Nereye yapacağız?
Altınoluk'a taşın. Orada bir bahçeli evimiz olsa ne güzel olur değil mi?
İşte bize çok güzel evimiz, çok güzel ev geliyor bize.
Nerede gelecek? Ancak kirada.
Alsın alsın, kafanı takma, böyle şeyler arada biliyorsun.
Arkadaşımla o kaydı gerçekleştirmiş olmayı isterdim. Yani benim hatam aslında düğmeye bastım. Düğme sert. Öyle kaldı. Bir daha da aynı şekilde olacağını zannetmiyorum. Onu her aradığımda şüphelenecek. Konuşmanın seyri doğallıktan uzaklaşacak belki. Ya da bir boş anına getirebilirsem, değil mi oğlum? Tekrar yapabiliriz.
Evet, yapabilirsin.
Umarım yapabilirim. Bu videonun sonuna o arkadaşımla yapamadığım ikinci tekrara yapmaya çalıştığım kısa bir bölümü ekleyebilirim. Ektim mi oğlum?
İki.
Değil mi? Güzel olur.
Evet. Bir şey daha söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Unuttum ne söyleyeceğimi.
Hatırla bakalım.
Ya biliyorum ne, bak bak ne söyleyeceğimi biliyorum.
Benden tiksiniyor musun? Benden tiksiniyor musun?
Ama
Bak ben ne soruyorum?
tiksinmiyorum.
Tiksinmiyor mu? Niye?
Evet.
Hadi birazdan kapanış yapacağız. Hatırlamaya çalış. Geçen ceviz aldık değil mi?
Hmm. Evet, geçen ceviz aldık.
Geçen sene aldığımız kişiden aldığımız ceviz güzeldi, beyazdı. Ama bu seneki cevizler kötüydü ya. İnsan bari uyarır ya da satmaz.
Bak bir şey daha söyleyeceğim.
Çoğu kurtluydu yani.
Evet, kurtuydu. Sülük çıktı, kazıklandık yani bu şeyde.
Evet. Kazıklandı, paramız boşa gitti. Ne söyleyeceğim?
Falan bu Yani
Senin var mı şikayetin falan?
yok, bir şikayetim yok da ne söyleyeceğimi unuttum ya.
Ne söyleyeceğim?
Unuttum neyse.
Oğlum ne söyleyeceğini unutmuş.
Ee, yok biliyorum, isim, ismini bilmiyorum. Sadece ismini unuttum. İsmini unuttum sadece.
Şimdi dur az burada. Bekle sen.
Peki.
Sen konuş, ben geliyorum.
Ne?
Çıkma yukarı. Kameraya bak, konuş. Çok yaklaşma. Hortlak gibi çıkarsın çok yaklaşırsan. Böyle dur.
<laughs>
Sen dur, ben kitap getireceğim.
Tamam.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, babam kitap alıyorsa bir tane kitap alıyorsa. <laughs>
Şimdi Karacaoğlan'dan bir dörtlük okumak istiyorum. Gel yanımda dur ama.
Bir şey, telefonumdan bir şey göstereceğim.
Yanımda dur. Bir yere gitme, az kaldı. Bırak şimdi telefonu, gel yanıma. Başka zaman gösterirsin. Ala gözlerini sevdiğim dilber. Gel kara zülfüne kullar olayım. Ak memeler domur domur terlemiş. Sil kara zülfüne kullar olayım. Karacaoğlan. Güzel değil mi?
Evet.
Halk şairi. Tamam. Söyle, kameraya söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle. Bak önüne geç.
Duymasınlar.
Çok da yamyam gibi yaklaşma. O kadar da yapma ama. İnsanların gözleri kör olur bak. Gözleri kanar, yapma.
<laughs>
Size iyi günler, değil mi? İyi günler değil mi? Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapat yapıyor.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Kapat.
Biraz sallanacak ama olsun.
Olsun.
Olsun.